Gaziantep sadece Kurtuluş Savaşı'nda değil, gösterdiği çabalardan, başarılardan dolayı değil, aynı zamanda yabancı sermaye almadan kendi iç dinamikleriyle büyüyen bir kent. Yüz binlerce işçiye istihdam yaratan bir kent. Dolayısıyla Gaziantep'i aynı zamanda bir kurtuluş kenti, bir sanayi kenti, bir kültür kenti, bir gastronomi kenti, bir tarım kenti olarak da görüyoruz. Ama ziyaret ettiğim Gaziantep'in önemli insanları önümüzü göremiyoruz dediler. Yatırım yapacağız, önümüzü göremiyoruz. Döviz nereye gidecek onu bilmiyoruz. Endişe taşıyoruz Türkiye'nin geleceği açısından. Bu endişelerimizi giderin diye bize söylüyorlar. Belediye başkanlarımız bütün ilçeleri gezdiler. İl merkezini de gezdiler. Ben de il merkezinde kısa bir gezi yaptım. En çok duyduğum sözcük: gelin ve bizi kurtarın. Gelin ve bizi kurtarın. Şunu söyledim. Sizin iradenizle geleceğiz, Türkiye'yi aydınlığa çıkaracağız. Hiç endişeniz olmasın. Değerli arkadaşlarım, elbette ki anayasamızda siyasi partiler demokrasinin vazgeçilmez unsurları olarak tanımlanıyor. Siyasi partileri kapatmak, onları farklı şekillerde topluma tanıtmak veya terör örgütleriyle onları bağlantılandırmak asla doğru değil. Varsa böyle bir şey, elbette ki devletin savcısı, devletin polisi, devletin güvenlik güçleri devreye girerler. Bu ülkede saygın hakimler varsa hakimler gerekli kararı verirler. Ama bu iş bir siyasi talimatla yapılırsa o doğru değil. Haksızlık kime yapılırsa yapılsın, kimin için olursa olsun haksızlığa karşı çıkmak insan olarak bizim temel görevimizdir. Eğer haksızlık karşısında susan dilsiz şeytansa biz şeytan değil, biz insan olmak istiyoruz. Haksızlığa karşı durmak istiyoruz. Demokrasilerde en büyük hakem halktır, millettir. Gidersiniz, oy veriyorsa mesele yok, vermiyorsa zaten tarihin çöp sepetine atılırsınız. Pek çok öyle siyasi parti var. Dolayısıyla bu konuda hepimizin duyarlı olması lazım demokrasi konusunda. Demokrasiyi sadece kendimiz için değil, bizim gibi düşünmeyenler için de demokrasiyi istemeliyiz. Belediye başkanı arkadaşlarıma şunu da söyledim. Provokasyonlara hepiniz hazırlıklı olun.
İzmir benzeri provokasyonlar her yerde olabilir. Sizden en büyük isteğim kentin seçimle gelen belediye başkanı olarak halkı sükunete davet etmenizdir. Provokasyonlara papuç kimse bırakmasın. Bakın, İzmir'de cinayeti işleyen kişi silahlı saldırı yapıyor. Değerli arkadaşlarım, bir kişinin silah ruhsatı alması için onu araştırdım. Önce tam teşekküllü bir hastanede psikiyatri, ortopedi, nöroloji, göz, kulak, burun, boğaz ve dahiliye bölümlerinden tam sağlam raporu alması lazım. Bu kişi 2016 yılından beri psikiyatride tedavi görüyor. Peki buna sağlam raporunu kim verdi? Psikolojik sorunları olan bir kişinin eline silahı nasıl veriyorsunuz? Nasıl tutuşturuyorsunuz? Herhalde savcılar bunu da inceleyeceklerdir. Değerli arkadaşlarım, bizim güvenliğimizi koruyan hemen hemen her ortamda karşılaştığımız polislerimiz var. Onlar görev yaptıkları sürece, devletin polisleri oldukları sürece başımızın üstünde yeri var. Polis kardeşlerimizin çok ciddi zorluklar içinde görev yaptıklarını biliyorum. Bakınız, Emniyet Sen Genel Başkanı Sayın Faruk Sezer bir açıklama yapıyor. Polis intiharları konusunda. 2021'de 40 civarında polis intihar etmiş. Sadece son 25 günde 15 polisin intihar ettiği söyleniyor. Neden? Bir devlet memuru normalde 160 saat çalışıyor. Haftada 160 saat. Polis memuru en az 240 saat çalışıyor. Yeri geldiğinde polisler 400 saat çalışan polis memurları var. Kim bunun farkında? Grup başkan vekili arkadaşlarıma söylüyorum. Bu konuyu da parlamentoya getirin. Angarya yasaktır anayasaya göre. Kardeşim, polis eksiğiniz varsa dünya kadar işsizimiz var. Açarsınız sınavı, polisleri alırsınız. Yeni polisler alırsınız. 240 saat çalışmak ne demek? 400 saat çalışmak ne demek? Bunların da aileleri var. Bunlar da çoluk çocuk sahibi. Üstelik bu kadar çalışıyorlar. Hak ettikleri ücret bu kadar değil. Söz vermişlerdi birileri. 3600 ek gösterge diye. Onu da unuttular.
Bakın ne dedik? Haksızlık nereden ve kimden gelirse gelsin haksızlığa karşı çıkacağız. Bu ülkede herkesin huzur içinde yaşamasını istiyoruz. Herkesin kendi görevini yasalar ölçüsünde yerine getirmesini istiyoruz. Yargının bağımsız ve tarafsız olması lazım. Siyasi otorite yargıya talimat vermemeli. Talimatla iş yaptırmamalı. O zaman adalete gölge düşer. Değerli arkadaşlarım, biz ne dersek diyelim, Türkiye'de ne olursa olsun sıradan vatandaşın derdi mutfak, ekonomi. Sonunda, günün sonunda bu akşam, daha doğrusu her akşam eve dönüyor. Sofraya bakıyor, buzdolabına bakıyor, aldığı aylığa bakıyor, pazara gidince fiyatlara bakıyor, alışverişe gidince oradaki fiyatlara, etiketlere bakıyor. Fiyatların nasıl yükseldiğini birebir görüyor ve tanığı oluyor. Sonuçta en büyük dert mutfak. Tencere kaynamıyor. Binlerce çocuğun yatağa aç girdiği bir Türkiye'den söz ediyorum. 10 milyonun üstünde işsizin olduğu bir Türkiye'den söz ediyorum. 19 yıldır ülkeyi yönettiler. 19 yıldır Türkiye'yi bu noktaya taşıdılar, getirdiler. Antep'te Suriyelilerden büyük şikayet var. Bir kısmı memnun. Sigortasız, vergisiz çalıştırıyorsunuz. Saati de yok. Bu tür Suriyelileri çalıştıranlar memnunlar. Bedava işçi, sigorta yok, vergi yok, çalışıyor, istediği kadar çalıştırıyor ve bir şekliyle üretim zincirinin bir halkası, makinenin dişlisi gibi. Ama bir kısmı da şikayetçi. Asgari ücrette çalışıyorum diyor. Geldi yakaladı. Bir şey anlatmak istiyorum diyor. Israrla anlat peki. Asgari ücrette çalışıyorum, ev kiraları çok yükseldi Suriyeliler yüzünden. Nasıl ödeyeceğim ben bu asgari ücretle ev kirasını? Ve biz nasıl geçineceğiz diyor. Bazı rakamlara göre 500 bin, bazı rakamlara göre 700 bin Suriyeli Gaziantep'te var. Buradan bütün vatandaşlarıma sesleniyorum. Allah'ın izniyle, milletin takdiriyle iktidar olduğumuzda ilk yapacağımız işlerden birisi Suriyelileri Suriye'ye kardeşçe göndermek olacaktır. Irkçılık yapmıyorum. Irkçılık yapmıyorum. Onların evlerini yapacağız, yollarını, köprülerini, hastanelerini, her şeyini yapacağız. Bizim müteahhitler yapacak, hepsini yapacaklar. Kim finanse edecek? Avrupa Birliği'nden alacağız. Sen şikayet etmiyor musun göçlerden? O zaman yatırım yapacaksın. Bana söz verdiler.
O zaman kardeşim güle güle diyeceğiz. Davulla zurnayla kendi ülkelerine göndereceğiz. Ve Suriye'de barışı sağlayacağız. Bütün Orta Doğu'da barışı sağlayacağız. Kavga alanı değil, savaş alanı değil, kan dökülen alan değil, bütün Orta Doğu'yu barış havzasına döndüreceğiz. Sözümdür bu. Herkes bir yere not yazsın, görecekler bunu. Peki fiyatlar bu kadar artıyor, neden artıyor? Esnaf mı suçlu? İmalatçı mı suçlu? Sanayici mi suçlu? Çiftçi mi suçlu? Hayır efendim. Suçlu devleti yönetenler, sarayda oturanlar ve onların beslemeleri. Bakın, son bir yılda, geçen yılın Nisan'dan bu yılın Nisan'ına kadar elektrik fiyatlarında %11,8 zam geldi elektrik fiyatlarına. Mazot fiyatlarına %23,8. Geçiyorum, Yem Sanayicileri Birliği'nin yaptığı açıklama var. Yumurta yemindeki artış %33,4. Besi yemindeki artış %40,9. Süt yemindeki artış %43,8. Etlik piliç yemindeki artış %53,7. Peki bu artış varsa, yemlerde varsa bu nereye yansıyacak? Fiyatlara yansıyacak. Gübre fiyatları zaten daha da felaket. DAP gübresindeki artış %140, üre gübresindeki artış %130. Çiftçi nasıl geçinecek? Çiftçi bu gübreleri nasıl alacak? Hangi fiyattan satacak? Ve nasıl satacak? Onlar da perişan değerli arkadaşlarım. Bugün Ulus'ta çiftçilerin bir toplantısı var. Onlara da başarılar diliyoruz. Bakalım onlar dertlerini nasıl anlatacaklar. Bunların olma nedeni hazinenin üzerine çökmeleridir. Devletin hazinesine çöktüler bunlar. Devletin paralarını yağmaladılar bunlar. Hak etmeyen insanlara milyar dolarları aktardılar bunlar. 128 milyar dolar nerede diye sorarken 128 milyar dolara kimler çöktü? Aslında bunu soruyoruz. Ama sormak suç diyorlar. Çünkü milletten yana değil, mafyadan yana tavır takınıyorlar. Milletin hakkını, hukukunu değil, mafyanın hakkını, hukukunu arıyorlar. Değerli arkadaşlarım, bakın vatandaşa yüklenen maliyeti sadece borçlanma üzerinden rakamlar vererek sizlere sunacağım.
Döviz üzerinden borçlanmanın vatandaşa getirdiği yük ne kadar? 2019. Artan borç stoku 261 milyar lira. Bunun 197 milyar lirası yeniden borçlanma, dolar karşılığı. Kur artışından milletin sırtına gelen yük 67 milyar lira. Yani %26'sı. Durup dururken 67 milyar lirayı vatandaşın sırtına yıkıyorsun. 2020 yılında bu rakam 205 milyar liraya çıkıyor. %42. 2021'in ilk 3 ayında 24 milyar lira yeni borçlanma yapıyorlar ama kur artışının getirdiği maliyet 113 milyar lira. Şimdi sormak istiyorum. Ya bu ülkede Türk lirası yok mu? Kendi vatandaşından niye dolar üzerinden borçlanıyorsun? Çünkü vatandaş sana güvenmiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bankalarında neden %54 dolarla mevduat hesabı var? Çünkü vatandaş güvenmiyor. Değerli arkadaşlarım, her şeyi satarak bugüne kadar idare ettiler. Fabrikaları sattılar, arsaları sattılar, arazileri sattılar, Türk Telekom'u sattılar. Her şeyi satarak bugüne geldiler. Şimdi satacak çok az şey kaldı. Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nu satmaya kalkacaklar. Tank paleti hatırlıyorsunuz değil mi? Tank palet Milli Savunma Bakanlığı'na bağlıydı. Dolayısıyla bir kamu kuruluşuydu. İçinde çalışanlar da kamu elemanıydı. Ama bir düzenleme yaptılar, burayı birilerine peşkeş çekecekler. Şimdi Sağlık Bakanlığı'nı çekemiyorsunuz. Maliye Bakanlığı'nı çekemiyorsunuz. Çünkü anonim şirket değil. O zaman biz bunu anonim şirkete dönüştürürsek istediğimiz gibi satarız. Tank paleti yaptılar ve Katar ordusuna peşkeş çektiler. Şimdi Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nu da anonim şirkete dönüştürelim. Yeri zamanı gelince hazinede para kalmadı. O zaman bunu da birilerine pazarlayalım. Bu arayış içindeler. Anadolu'nun ortasında kurulan ilk entegre silah sanayidir burası. Çok sayıda fabrika var. Silah ve mühimmat üretiyor burası. Cumhuriyet'in ilk yıllarından beri kurulan ve bugüne kadar gelişmesini sağlayan bir kurumdur. Makina Kimya Endüstrisi Kurumu.
Hangi gerekçeyle Makina Kimya Enstitüsü Kurumu'nu anonim şirkete dönüştürüyorsun? Hangi gerekçeyle? Bana Allah rızası için bir tek mantıklı gerekçe söylesinler. Biz de diyelim ya haklı, bunlar da anonim şirkete dönsün. Orada yani Kırıkkale'de bu fabrikalar kurulurken burası 12 hanelik bir köydü. 12 hanelik. Sonra burası kasaba, sonra ilçe oldu, sonra da il oldu burası. Ne diyorum? Bu tayfa, bu Erdoğan tayfası Cumhuriyet'ten intikam almak istiyor. Silah fabrikalarında birilerine pazarlamak istiyorlar. Kendi ailesi yapsın istiyorlar. Başka birisi yapmasın, devlet yapmasın istiyorlar. Ailem pazarlasın istiyorlar. Ya paraya doymadınız mı siz? Dolarlara doymadınız mı ya? Değerli arkadaşlarım, buradan tabii Kırıkkalelilere de seslenmek isterim. Her seçimde gittiniz, oylarınızı verdiniz. Önce işçilere taşerondu, sözde bunlara kadro verilecekti, vermediler. Sözlerinde durmadılar ama yine de oy verdiniz. 10 bin kişi çalışıyordu, çoğunu işten attılar. Emekli ettiler, yerine yeni işçi almadılar. Yine oy verdiniz. Şimdi o fabrikayı alacaklar, satacaklar. Şimdi diyorsunuz ki anonim şirkete dönmesin. Ha dönmesin istiyor musun? Kırıkkaleli kardeşime sesleniyorum. Eğer dönmesin istiyorsan bir tek adresim var, bir tek. O da Cumhuriyet Halk Partisi. Gideceksin, oyunu vereceksin. Sadece onu mu yapacağız? Hayır efendim. Makina Kimya Endüstrisi Kurumu'nun Ankara'daki genel müdürlüğünü de Kırıkkale'ye taşıyacağız. Fabrika orada kardeşim. Bunu da Kırıkkaleliler bir yere not etsinler. Kılıçdaroğlu bu sözü verdi desinler. İktidar olduğumuzda bu sözlerin nasıl yerine getirildiğini, bir bir nasıl yerine getirildiğini görecekler. Ya oranın bir kültürü var kardeşim. Çalışanları var, ustaları var. Ciddi araştırmalar var. Millet can derdinde değerli arkadaşlarım. Bunlar neyi satarız onun arayışı içinde. Niye diyorum millet can derdinde? Bakın Ocak-Nisan döneminde 195.904 kişi bankalara olan tüketici kredisini ödeyemedi. Çekmiş bankadan tüketici kredisi. Geçimini sağlayacak 195.904 kişi parasını ödeyemedi.
Kredi kartı borcu var. 148.629 kişi kredi kartı borcunu ödeyemedi. Geleceğim, ona da geleceğim. Ona da geleceğim. Onu da ödeyemedi. Ve bankalar bunların tamamını icraya verdiler. İcra dairelerine geliyorum. 1 Ocak 11 Haziran arasında İcra dairelerine gelen yeni dosya sayısı 3 milyon 264 bin dosya. Yeni dosya. 3 milyon 264 bin yeni dosya geldi İcra dairelerine. Peki kredi kartı borcunu ödemedi diye şahin kesilip icraya veriyorlar. Çiftçi borcunu ödeyemedi diye traktörünü haciz koyup, tarladaki ürününe haciz koyup gereğini yapıyorlar. İhtiyaç sahibi ailenin çocuğu üniversiteden, daha doğrusu aldığı krediyle üniversiteyi bitirdi. İşsiz, parayı niye ödemiyorsun diye ona da çöküyorlar. Ailesinin gelirine çöküyorlar. Esnaf borcu niye ödemedin diye çöküyorlar ona da. Peki kardeşim, devletin bankasından 750 milyon dolar kredi çekeceksin. Yeri gelince ödemeyeceksin. Saraylarda ağırlanacaksın. Bir tek icra memuru bile etrafında gezemeyecek. Değerli arkadaşlarım, böyle bir adaletsizlik dünyanın neresinde görülmüştür? Neymiş? Efendim, rahatsızmış bir medya grubundan, o medya grubundan rahatsızım, satacaksın diyor, tehdit ediyor. Ben de satayım diyor 750 milyon dolara. Ben gazeteci değilim diyor patron. Yeni alacak, ben gazeteci değilim, yayıncı değilim. Al diyecek, alacaksın diyor. Param yok, sana para da vereceğim diyor devletin bankasından. 750 milyon dolar para. Aldı. Aldı da hem televizyonlar hem gazeteler başına bela oldu. Hepsi zarar ediyor. Başıma bela geldi, meraklanma. Ne yapacağız? Sana milli piyangoyu da vereceğim. Onu da verdiler. Yine olmuyor. Ne olacak? Bütün o para aldığım bankalara söyleyeceğim, senin gazetelerine sayfa sayfa ilan versinler. Televizyonlarına sayfa sayfa ilan versinler. Şimdi esnaf kardeşime soruyorum. Sen borcunu ödemedin diye icra memuru kapına geliyor, evine geliyor. Çiftçiye soruyorum. Sen kredi borcunu ödemedin diye icra memuru gelip traktörünü haciz koyuyor, evini haciz koyuyor, buzdolabını haciz koyuyor.
Kredi alıp üniversiteyi bitiren gencecik çocuk, işsiz çocuk. Kredi borcunu öde, işim yok. İş ver de ödeyeyim. Haciz gidiyor. Ona ve ailesine, babasının mal varlığına haciz gidiyor. Ama 750 milyon dolar tokatlayan adama hiçbir şey olmuyor. El üstünde tutuluyor. Şimdi ben yine AK Parti'ye oy veren ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren kardeşlerime seslenmek isterim. Bu mudur adalet ya? Garibanı buldun ensesinde boza pişireceksin. Devleti soyan adamı el üstünde taşıyacaksın. Ve bunun adı da adalet olacak. Öyle bir şey ki zarar eden şirketi var, onu da OYAK'a satıyorlar. Ordu Yardımlaşma Kurumu'na. Niçin? Orduya da siyaset girdi ya. Talimatla OYAK da artık zarar eden şirketleri devralıyor ya. Böyle bir rezaleti Cumhuriyet tarihinde hiç yaşamadık. Bu konuda parlamentoya bir araştırma önergesi verin. Bütün bu rezaletler meclis tutanaklarına girsin. Gariban esnafın ensesinde bankaya bir taksitini ödemedi diye icra gelecek. 750 milyon dolar tokatlayan adama hiçbir şey olmayacak. El üstünde taşınacak. Değerli arkadaşlarım, medya dedik doğru. Havuz medyası dediğimiz bir medya grubu çıktı. Havuz medyasının temel özelliği iktidar ne yaparsa yapsın sadece görevi alkışlamak. Gazete baskıya girmeden önce saraya gider. Sarayda birinci sayfalar kontrol edilir. Birinci sayfalar kontrol edildikten sonra manşetler orada verildikten sonra talimat verilir. Bunu basacaksın diye ve basılır. Ve bu gazeteler satılmaz. Ama her birisi sanki 300 bin satıyor, 200 bin satıyor, 300 bin satıyor diye basın ilan kurumu soyulur. Böyle bir satış hiç yok. Televizyonları da izlenmiyor zaten. Dolayısıyla zarar ediyorlar. Zararı nereden karşılıyorlar? Gazeteler basın ilan kurumundan karşılıyorlar. Onlar da devleti tokatlıyorlar. Havuz medyası elbette ki ağırlıklı olarak iktidar sahiplerinin yani Erdoğan'ın gezilerine de davet edilirler. Uçaklarında ağırlanırlar. Bunlara önceden sorular verilir. Efendim Sayın Erdoğan'a şu soruları soracaksınız. Ben bir gazeteci olarak farklı bir soru. Sus. Uçaktan indiririm seni. Bir daha seni uçağa almam.
Beyefendinin arzu ettiği sorular sorulacak. Onun verdiği cevaplar yazılacak. En son yurt dışına gittim. Bekledim Türkiye'ye gelsin diye. Geldi nihayet. 13 gazeteci var yanında, uçağında 13 gazeteci var. 13 gazeteciden bir tek kişi Allah rızası için bu toplumun 83 milyonun merak ettiği soruyu soramıyor. Sormuyor. Hadi tamamı havuz medyasının değil ama diğerleri de sormuyor. İki gazeteci var farklı yerlerde. Onlar da korkudan soru soramıyorlar. Bir daha bizi uçağına almaz diye. Değerli arkadaşlarım, ne diyordu? 1915 olayları ile ilgili gidince bunu soracağım diyordu. Soru sorulmadı. Efendim, masasının üzerinde bir kitap var. Türkiye'nin terörle mücadelesini anlatıyor. Kardeşim sen bu soruyu sormaya kararlıysan masanın üzerine o kitabı değil, Türkkaya Ataöv'ün 76'sı yabancı dile çevrilmiş 80 kitabı var 1915 olayları ile ilgili. Öyle bir kitap koyacaktın oraya. Hepsi İngilizce. Veya efendim bunu bir Türk bilim adamı yazdı diyorsan Justin McCarthy var, profesör, Amerikalı. Onun bu olaylarla ilgili kitabı var, onu masaya koyacaktın. Biden da göreceksin. Kendi ülkesinin bir tarihçisi yazmış. Soruyu soramadı. Soramaz zaten. Sorma gücü ve enerjisi artık yoktur. Erdoğan egemen güçlere teslim olmuştur. O nedenle Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti Devleti için artık bir milli güvenlik sorunudur. Şu soru sorulması lazımdı. Ya bu Kılıçdaroğlu senin İçişleri Bakanı'nın söylediği bir soruyu, söylediği bir sözü sürekli dillendirdi. Bir siyasetçi yeraltı dünyasından her ay 10 bin dolar rüşvet alıyor. Bu kim diye sordu. Siz acaba İçişleri Bakanı'nı çağırıp bu soruyu kendisine sordunuz mu? Mantıklı bir soru değil mi? Mantıklı bir soru. Ahlaki bir soru mu? Ahlaki bir soru. Bir gazeteci bu soruyu soramıyor. Ya uçaktasın. Niye sormuyorsun? Hazır Erdoğan da orada. Gazetecilik yapamıyorlar. Kalemini satan adamdan gazeteci olmaz. Düşüncesini satan adamdan da gazeteci olmaz.
Bakın yine aynı soruyu sorabilirlerdi. Siz gitmeden önce dediniz ki 24 Nisan'ı soracağım diye. Neden sormadınız? Neden sormadınız? Ve neden böyle bir cevap verdiniz? Hamdolsun hiç gündeme gelmedi diye. Şimdi ben soruyorum.